Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün farklı bir deneyimle karşınızdayız. Bugün ilk defa denize açılıp balık tutacağız. Bira bismillah. Şimdi tekneye biniyoruz. Yakıt ikmali yapıyoruz.
Ha şu
Bilmiyorum Bülent.
şu, şu şeye mi dokunuyor? Palamut ben de geldim buralarda derse ufak tefek çıkar o.
Evet. İlk şeyi indirdik.
Şöyle yapıyorsun, salıyorsun. Şöyle. Ben açarım bir hocam.
Evet. İlk siftah bakalım.
Kaç metre yattın hocam?
Ee, çok şey değil. Hemen saldığımızda bir tane ama ve ufak.
Tamam.
Evet.
Bunları genelde salıyoruz.
Salmak gerekiyorsa salalım.
Salalım. Şu mesaiyi başlattın diyorsun ha.
Evet hocam şu
Maşallah hocam. Yan taraftayız ama bir türlü denk gelmiyor.
Bunları atıyorum hocam. Bunlar
o derinlikte miyiz onu da bilmiyorum.
vuruş oldu.
Az önce attığın mı bu?
Değil de herhalde.
Aynısı olsun.
Tamam. Bu sefer bir şans at.
Bak, son, son bir şans daha veriyorum.
Ver ver. Evet hocam. Şöyle bir dini İngilizce diye.
Ha, bunun seri numarası farklı.
Oo, böyle balıklarla geldi. Biz de ayıklamaktan
Zevk alalım diyorsun.
yani
İstavriti yakaladık diye. Vallahi maşallah siftah.
Hadi bakalım bismillah.
Bismillah diyoruz.
Büyük siftah yaptık.
Şunu saymıyorum. Son direkt salmaya gelmiyor. O kadar da avanak değil yani.
Sanki daha vallahi doğru ya. Evet, aynı anda.
Çıkartabilirsin.
Evet. Ay maşallah.
Cemil hocam başka iğne var mı? Boş var mı?
Boş iğne var bir.
<laughs>
Üç tane daha boş iğne varmış.
Maşallah.
Ama bunu nerede aldığımı bilmiyorum ya, hangi derinlikte.
Sırası.
Ama
O çok önemli değil. Gelmesi önemli.
Şimdi tek elle nasıl alıyorlar hocam ya?
Çok hızlı çekin. Köpek balığı mı geldi? Evet. Bir adet mezgi ne?
bir adet istavrit.
İstavrit. Bu çırpınışlar boşa değil mi? Son çırpınışlar.
Boşa gitmesin diye.
İki tane yakalandı.
Hocam senin karidesler eskimiş herhalde biraz. Kimse yüzüne bak.
Hmm. Yok yine aslında da Temu malı karides olduğu için.
Tamam hemşerim. On numara.
Alayım mı Ümit Hocam az ileri?
Al bakalım. Olay bu hocam.
Oo, balığın.
Yani alarm boşuna çalmıyor hocam.
Evet gerçekten de.
Alalım onları sağlam yine.
Evet. Hocam. Evet. Şu çok bulamaz, bunu ben atayım.
Bir adet tirsi karışmış araya.
Orta altı. Evet. Şef.
Aha burada da sanki bir şey.
Domuz bağı yapmışsın.
<laughs> O yüzden.
O yüzden.
<laughs> Ama ben işi garanti almak.
Yani.
Aşağıda iyice bağlıyorum ki yukarı gelince.
Evet. Evet. Bayağı bir
Aha.
Tabii ki.
Benimki bir tane. Sanki.
yani şu büyüklerinden büyüklerinden.
Ay maşallah maşallah maşallah.
Hocam yakında tutayım, seninki dolu görünsün hocam.
Maşallah.
<laughs>